Ne? <laughs> Şaka mısın? Ne kadar hırslı bir insanım. Ne kadar.
Pardon. Üçü de var.
Keçi sakalı.
Keçi sakalı.
<laughs> Ahmetcan din, siyaset karıştırma.
Abi bu sorular zor ha bayağı.
Evet. Bu kim?
Masal
Kafasını patlatmak istiyorum şu anda. Var ya. Pişman olacakmışım geliyor <laughs> soruyu seçtiğim için. Sorularımız üzerine konuşalım, tartışalım ya. Herkese merhaba. Videoma hoş geldiniz. E, yanımda Ahmet Can var. Ahmet Can benim neyim olur?
Ne? Kuzenisiyim. <laughs> Kuzeni oluyorum aynen.
Kuzenimsiyim olur. E, kendisiyle bugün birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz gibi saçma sapan bir içerik çekmek istemedik. Çünkü birbirimizi hiç o yönden tanımıyoruz. Benim en sevdiğim renk ne?
Siyahlık.
Değil. Mesela. O yüzden biz de dedik ki bilgi yarışması yapalım. Bol bol tartışalım, sorular soralım, cevaplayalım. Ve sonunda da kaybeden kazanana ne alacak?
Kaybeden kazanana, kazananın hiçbir zaman almak
Hayır. Hep almak istediği
aynen. Hep almak istediği ama pahalı olduğu için bir türlü alamadığı bir şey alacak ama pahalılığın da üst limiti var.
kitap.
Kitap alacak.
Evet.
Aynen. Bir şey değil, kitap alacak.
Kitap alacak. Bir şey değil. Biraz daha gel istersen sen bana. Şimdi kim başlıyor?
Sen başla çünkü benim sorularım yok.
Tamam.
<laughs>
<clears throat> Hala mı yok?
Kanka var var internetten buluyorum onları.
Sorularını evde unutmuş ve şu an halletmeye çalışıyor bu işi. Bak mikrofonuma vurmamaya çalışayım.
Hallediyorum şu an.
O zaman ilk ben soruyorum.
Hadi sor.
Tamam. Ahmetcan.
Bak inşallah kötü.
Hangisi? Üç şıklı sorular olacak bu arada.
Göster çünkü daha
Ha, pardon, özür dilerim.
cevaplarını göre görebiliyorum hala.
Tamam sus ya. Hangisi? Hangisi? Hangisi İstanbul'un yedi tepesinden biri değildir? Shit.
Hadi sor.
<laughs> A. Çamlıca. B. Edirne Kapı. C. Beyazıt.
Edirne Kapı Beyazıt. Beyazıt. Tepe mi Beyazıt?
Çamlıca, Edirne Kapı, Beyazıt.
Oh shit man. Ed Yok, Edirne Kapı nerede ki?
Ay, son durak.
Edirne Kapı mı cevap?
Son karar mı?
Evet.
Yanlış. Cevap Çamlıca.
Abi Ed- Çamlıca nasıl tepe değil ya?
Çamlıca yedi tepeden biri değilmiş. Hayır, tepe değildir değil.
Trikli soru.
İstanbul yedi tepedir derler ya.
Ha.
Onlardan biri değil. Ben o tepeleri Gültepe, Gayrettepe falan <laughs> sanıyordum. <laughs> Diyordum ki sayıyorum sayıyorum ondan fazla çıkıyor.
Ben insan.
<laughs> Niye o kadar çok diyordum.
Tamam kanka. Güzel soruymuş.
Tamam.
Ben de sana bir tane soru soracağım şimdi.
Ya o ne diyordan mı buluyorsun?
Evet. Son Akşam Yemeği isimli tablo kime aittir?
<laughs> Hı.
A. Michelangelo, B. Leonardo da Vinci, C. Donatello, D. Usta Splinter.
Normalde üç şık var ve sen bir tane daha eklediğin için şu an çok kafam karıştı. Açıkçası.
üç. Dördüncü şıkkı sayma, onu troll olsun diye sordum.
Tamam. Ne? <laughs> Şaka mısın? Usta Splinter diye bir şey yok mu yani?
Yokmuş.
<laughs> Cevap veriyorum.
Ben de araştırdım. Evet.
A. Michelangelo.
Yanlış.
Öyle yapamazsın ya.
Tamam tamam, özür dilerim. Yanlış. O ne?
Yanlış mı ya? O üzüldüm şu an. Nasıl ya? Michelangelo değil mi?
Hayır.
Kim?
Leonardo. Mavili var ya.
Mavili var ya.
<laughs> Şu mavi bandanalı olan ya.
<laughs> Öyle.
O, o yapmış.
Tamam. Gerçekten ben niye Michelangelo diye kafama kazımışım?
Ben de biliyorsun.
Ahmetcan niyeyse sen karanlık çıkıyorsun gibi geliyor ve ben korkuyorum. Sen çıkmıyorsun değil mi karanlık? Öyle hissediyor musun?
Yo.
Tamam. sıfır sıfır gidiyoruz. beş soru. Bakalım kim kazanacak.
Tamam.
Geliyorum ikinci soru ama bir dakika, ben de bu ikinci soruyu hangisini sorsam diye sırayla yok çünkü bende. İki sayfa soru yazmışım. Ne kadar hırslı bir insanım. Ne kadar. <laughs> Hadi, hadi biraz kolay bir soru sorayım bu sefer. <laughs> Bir şey sormuş. <laughs> Kolombiya'nın ilk cumhurbaşkanı. <laughs> Tamam, soruyorum. Kolay, bence kolay bir soru.
Kolombiya'da kaç şehir vardır?
Hazır mısın?
Kolay bir soru değil.
Eskiden radyoda periyodik olarak belli bir bölümü yayınlanan radyo tiyatrosunun adı nedir?
Sor bakalım, şıkları söyle.
A. Arkası yarın. B. Nerede kalmıştık? C. Günlük temaşa.
Arkası yarın.
Son karar mı?
Evet.
Doğru. Bir sıfır.
Aa işte bak bunu biliyordum.
Ay inşallah sen de biraz daha kolay bir şey sorarsan lan belası çocuk.
Evet. Soruyorum.
Sor.
Aşağıdakilerden hangisi Sabahattin Ali'ye ait bir eser değildir?
Of.
A. Ayran B. Kanı C.
Oo.
Sırça Köşk. Pardon. Üçü de var. Bir daha sorayım onu. Dur, yanlış şık koymayı <laughs> yanlış şıkkı koymayı unuttum.
Şıkkı. <laughs> Çok salaksın.
Yanlış şıkkı koymayı unuttum. Hayır ya.
İşte böyle son anda hazırlarsan öyle olur.
Bak.
Beş tane hazırladın. Hiç bonus soru koymadın mı?
Kanka beş tane hazırladım tam olarak.
Onu bir de zor hazırlamışsın belli.
Kanka kolay bir şey değil ama.
Değil mi? İki sayfa soru hazırlamışım burada.
Tamam tamam.
Bekliyorum. Ay, çok güzel bir yer burası.
Bakalım.
İnşallah yamuk çıkmıyoruzdur. Neyse, kamera yamuk, biz de yamuk oturuyoruz. O yüzden çıkmıyoruzdur.
Tamam soruyorum.
Sor.
Aşağıdakilerden hangisi Sabahattin Ali'ye ait eserlerden biri değildir?
Tamam.
A. Kafa Kağıdı B. Katil Osman C. Keçi Masalı.
Kafa kağıdı. Katil Osman. Keçi sakalı. <laughs> Ne? Keçi?
Keçi Masalı.
<laughs> Keçi sakalı.
Keçi sakalı ne lan?
<laughs> Ee, e, Sabahattin Ali'nin.
Evet.
Aa, kafa kağıdı mıydı?
Son karar mı?
O muydu? Doğru muydu? Yani hayır, onu demiyorum.
<laughs> Doğru oldu söyledikten sonra.
Hayır, hayır. Şık o muydu?
Evet, o A kafa kağıdıydı.
Tamam, onu diyorum. Son kararım.
Yanlış.
Of ya, neydi?
Geçmiş olsun. <laughs> Keçi masalı. Aslı koyun masalı oğlum.
Bu kim?
Oğlum ben de biri geldi sandım. <laughs> Kedilere niye bu kadar ihtimal?
Ya biri gel. Kedi mi? Köpek sandım o.
Aynen.
Ay gelme gelme.
Ya, gelir ya bir şey olmaz ya.
Gelmesin kanka. Ya gelmesin sen.
Cevap koyun masalıydı.
Geliyor yemin ederim.
Ya.
Cevap ne?
Koyun, koyun masalı olacaktı.
Koyun mu keçi masal dedin ya.
Keçi masalı dedim de cevap keçi masalı ama orijinali koyun masalı.
Ha. E tamam, hadi ben de soruyorum.
Uyarmaya gelmişmiş.
Üçüncü soruya geçiyorum. Ben de zor soracağım.
<laughs> Lan zor değil ki bu ama. Değil ki bu. Kolay.
Zordu o Ahmet Can. Oha, ben nereden biliyorum bu kadar ayrıntılı?
Abi okuyorsun sen kitap bir sürü.
<laughs> Seni öldürürüm.
Okumuyor musun yoksa?
Seni öldürürüm Ahmet. Tamam hadi lan.
Okumuyor musun yoksa?
Hadi bakalım. Ahmetcan'ın hiç...
Görüyoruz hep bu ay neler okudum videolarını Ayşe.
Sen gör şimdi bekle. Şener Şen'in Eşkıya filminde canlandırdığı karakterin adı nedir?
Tamam. Şıkları söyle.
A. Şeref, B. Salim, C. Ali Haydar.
B. Salim son kararım.
O, o. <laughs> Sen de yanlış cevap verdin işte.
Şeref miydi?
Ali Haydar'dı.
Salim kimdi lan?
Bilmiyorum ama be, çok Salim ismi yok mu Şener Şen'de?
Bence o Salim'di, yönetmen şaşırmıştır.
Tamam okey. O zaman sen kazandın.
Ben doğru. Aynen.
İki <laughs> Evet salak olsam ya. bir sıfırız hala.
İlk soru
Ve Ahmet Can yeniyor. Ben üçüncü sorumu sordum. Şimdi Ahmet Can üçüncü sorusunu soracak. Ya şu şey e, ton eşitsizliği yaratıyor. Anlatabiliyor muyum? Hadi sor.
soruyorum şimdi.
Sor. Üçüncü sorudayız.
Hangisi Sabahattin Ali'nin kitaplarından biri değil mi?
Ahmet Can vururum seni artık.
<laughs> Tamam tamamdır.
Evet bekliyorum.
Bakma o ne diyordan soruyorum soruyu.
<laughs> Ben de ben bakabilir miyim? Hadi devam edelim. Ahmet Can amblemi mi değişmiş? Siyah kırmızı olmuş.
Aynen.
Çok kötü olmuş. A few minutes later koyacağım buraya. Sıkıldım şu an. <laughs> Kafasını patlatmak istiyorum şu anda. Var ya. Ya bu arada sana soru bulmak çok zordu. Çünkü ikimiz de K P S S çalıştığımız için büyük ihtimalle başka insanlara sorsak asla bilemeyeceği ve çok zor olan sorular bizim için çok basit sorular.
Aynen.
Yani.
Mesela Yaya ve Müsellem ordusunu kim kurdu falan.
Hani mesela ya da işte e, şey falan çıkıyor ya. Nene Hatun hangi savaştadır? Mesela bence çok trik bir soru.
Aynen. Çok dedik aynen biliyoruz onu.
Çok zor bence. Herkes bilmiyor ayrıntı.
Biliyoruz tabii Kurtuluş Savaşı'nda olduğunu.
<laughs> Tabii ki İkinci Dünya Savaşı'nda olduğunda çok hakim insan.
<laughs> Aynen öyle. I have a dream. Bin, pardon bir daha başlıyorum. bin dokuz yüz otuz altı yılında söylenen I have a dream isimli söz olmadı.
<laughs>
Fuck ya. Niye böyle oluyor lan?
Ama kolay değil işte kamera video çekmek.
bin dokuz yüz otuz altı yılında söylenmiş I have a dream cümlesinin sahibi aşağıdakilerden hangisidir?
Yes.
A. Nelson Mandela, B. Muhammed Ali, C. Martin Luther King Junior
C. Martin Luther King son kararım.
Doğru.
<laughs> Bunu nereden biliyorum biliyor musun? E, Amerikan dizilerinde ve animasyonlarında bu I have a dream sözünü çok şey yapıyorlar. Canlandırıyorlar. Animasyona bile döküyorlar. I have a dream. Bir bir olduk.
Cevap Donald Trump'tı.
Bir bir olduk. Soruyorum, hazır mısın?
Tamam, sor bakalım.
Çok formumdayım bu soruyla ilgili. Bu soruyu çok sevdim çünkü.
Hadi bakayım.
Ben çok sevdim. Yunanca perperos kelimesinden gelen Oy farfara farfara ateşte düştü şalvara türküsünün başrolü olan farfara kelimesinin anlamı nedir?
Oo. Wow. Oo ama çok neyse hadi.
Hazırlandık dedik o kadar.
Sor bakalım.
A. Nazlı. B. Çok konuşan. C. Gösterişli.
C gösterişli son kararım.
Perperos, farfara. Yanlış.
Çok konuşan, gürültücü ee, şey demekmiş. Ama güzel soru değil mi? Ben onu öğrendiğimde çok havalı hissettim.
Güzel soru ama
Farfara. Sor bakalım bebeğim.
ya da yok şair sormayayım değil mi bilemezsin.
Şair. Ben şiirden hiç hoşlanmam da arkadaşlar. Şiire hiç yatkınım yok ve sevmem.
Ben de hoşlanmam.
Yani sen seviyorsun.
Ama yazıyorum.
Seviyorsun bence. Senin sevdiğin şiirler var. Ben ben sevmiyorum.
Var var aynen. Senin de olur bence.
Bak şöyle şiirleri sevdim birazcık. Böyle nasıl diyeyim, düz yazı şeklinde. Nesir şekli.
Ben hiç sevmiyorum onları biliyor musun? O bana tamamen bir.
Ama şey böyle anlam yüklü değil. Kompozisyon gibi aslında. Şiir gibi değil.
Ha o, o şiir olmuyor ki zaten deneme oluyor.
Öyle mi diyorsun? O zaman tam şiir <laughs> sevmiyorum hala.
Aynen. Keyifli bir soruyla başlayalım. O kadar okuyorum ki keyifli bir soruyla başlıyorum.
<laughs>
Aspirinin ham maddesi olan ağaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Kövgür. B. Gürgen. C. Söğüt.
C Söğüt son kararım.
Doğru evet.
Doğru mu?
Evet, kolay bir soruydu bence.
Gerçekten ben nereden bileyim ya bunu?
Söğüt, Söğüt çiğnerler falan hep eski filmlerde. Helal olsun. üç bir olduk.
Bilmiyordum. Ha, üç bir olmadık.
üç iki iki bir olduk.
iki bir olduk.
Aynen. Hadi sor bakalım.
Son soru.
Son soru mu? Aynen son soru. Hadi.
Beşinci soru.
Yakalayacağım seni.
Ne sorsam ya acaba? Bence nispeten kolay akıl yürütebileceğim bir soru ama neyse sorayım ben. Hangisi? Çok pişman olacakmışım geliyor <laughs> soruyu seçtiğim için. <laughs> on beşinci. Tamam.
Hadi sor sor.
Hangisi on beşinci yüzyılda Amerika'nın keşfinden daha önce keşfedilmiştir?
Hayda.
A. Patates, B. Kahve, C. Mısır.
Hayda.
Zor mu sence?
Ya.
Hava soğuk mu? Yo, sıcak.
Patates.
<laughs>
Patates son kararım.
Yanlış.
Doğru.
Cevap kahveydi. Kahve üretilmiş.
Allah Allah.
Bilinçlenelim biraz sorularımız üzerine konuşalım tartışalım ya. Son. Bunu e, üç bir olmadı.
Bitti oğlum üç bir oldu zaten. <laughs> Kapatamam ki.
Ben hayır sen bilemedin. Ben bana puan yazılmıyor ki. Ben sana soruyorum. Sen bilemediğin için sıfır puan aldın.
Tamam şimdi ben sana soracağım. Bilirsen üç bir, bilemezsen iki bir bitiyor.
iki iki. Bonus sorulara geçelim.
Ha, bilemezsen niye iki iki oğlum? Ben ben bir, birim sen ikisin ya. Sana soracağım.
Hayır bilirsen dedim. Bilirsen dedim. Ha. E her türlü ben kazandım.
<laughs> Keşke söylemeseydim.
<laughs> Ya artık kadar zorlan.
<laughs> Malım ya.
Söylemesen ben bonus soruları falan geçerdim.
Kanka ben kazanıyormuşum. Geride olan kazanıyormuşmuş.
<laughs> Sor yine de hadi. Belki üç bir kazanırım. O bir şey söyleyeceğim. Ahmet Can'la bir şey söyleyeceğim.
Al ben sana soruyorum soru şimdi.
Ahmet Can Arslan'la yani reel hayatta Ahmet Can'ı tanıyor musunuz bilmiyorum ama ayaklı bir ansiklopedisin ve senin karşına bir bilgi yarışmasını kazanmak benim için bir onurdur Ahmet Can.
Eşit şartlar değildi. <laughs> Ama zor sormuşsun.
<laughs> Ahmet Can.
Patatesi niye bulamadınız? <laughs> Patates lan kökten çıkıyor patates ya.
Ama bir şey
Abi kahve gibi bir şey adam yok işte öğüteceksin de kahvesini yapacaksın da.
ama ben sana yemin ederim bunları bu kadar hazırladım ama ben full şey düşünüyorum. Ee, nereden sipariş ederim istediği kitabı falan. Yani ben senin kazanacağına o kadar <laughs> emindim ki.
Benim sorum ne olurdu sana biliyor musun? Al sana zor bir soru gelsin.
<laughs> Sevdiğim renk ne?
En sevdiğim renk.
Hadi sen buradan sor.
<laughs>
Bak hatırlamıyorum, dur dur cevaplarını. Dur bekle, hepsinin cevabını hatırlamıyorum. Şurada ve bir sonraki sayfa.
Abi bu sorular zor ha bayağı.
Evet.
E hani kolay <laughs> soracaktık lan?
Hayır. En zor soruya e, şey yaptım, onları ben alternatif olarak koydum.
Bunu sal, ben sana kafamdan soracağım sorumu. Soruyorum.
Ahmetcan, din, siyaset karıştırma. YouTube'da bunlar linç ediliyor.
Aşağıdaki ülkelerden hangisi Schengen bölgesine dahil değildir? A. Bulgaristan. B. Hırvatistan. Pardon, hangisi? <laughs> Olmadı ya. Bir daha soruyorum.
Evet.
Aşağıdaki ülkelerden hangisinin Nil'e kıyısı yoktur?
O Schengen'i bıraktın yani.
Nil Nehri'ne kıyısı yoktur. İşte bunu soruyorum. Hadi bakalım.
Yani Schengen, e, bu arada Schengen artistliğini Erasmus'a gitti diye yapıyordu.
A. Umman. B. Sudan. Evet.
<laughs> Woman.
A. Umman. Niye yapayım ki başka? Yoksa nereden bileceğim? Ben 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 eskiden Polonya'yı Umman aynen.
Woman dedin, <laughs> duydun mu? Woman dedin. Woman.
Umman mı dedi? Umman. Soruyorum soruyu.
Woman.
Sayacağım ülkelerden hangisinin Nil'e kıyısı yoktur? Nil Nehri yani onların içinden geçmez demek istiyorum yani.
En yapamadığım şey. Sor.
A. Umman. B. Sudan. C. Etiyopya.
B sudan son karar.
Yanlış.
Ne?
A. Umman.
Okey.
Umman'ın var mıydı lan? Dur bir bakayım.
Sonuçta iki bir.
Diğerlerinin ikisinin vardı da.
Well, I have got your money, and you'll never see it, and you sliced it open. I made you look.
iki bir sonuçta.
Tamam. Yanlış. Aferin sana. Çak.
Sen çok kötü bir çocuk oldun. Şuradan çıkarayım. <clears throat> Eğer Ahmetcan kazansaydı bana e, Harry Potter ajandası aldıracaktı. Kitap demiştik ama kitap ve türevi kırtasiye.
Ben, ben ajanda aldıracaktım. Çünkü kitap çok ucuz. Ajanda.
Öyle düşünmüş. Ben de o yüzden e, madem ben kazandım.
Yoksa hayır ya. Sen inandın mı ona? Ben sana beş liralık iş iş bankası kitabı aldıracaktım.
Bugün de sus ya. Bugün de bugün de Harry Potter ajandasını çıkartan marka Friends ajandası çıkartıyormuş.
Vallahi. Hangi marka bu?
Mabels, Atel, Atölye, Mösyö Ta ile birlikte.
Merkezleri nerede bunun?
Ne bileyim ben Ahmetcan. Basacan mı?
Machine Gun kaç para?
Ve şansımıza da bugün, bugün yani bu videoyu çekerken saat altıda yayınlayacaklarmış.
Silah ruhsatı nasıl alınır? Tamam, bugün altıda alıyorum hemen sana. Saat altı şu an.
Saat üç Haz- e, saat üç Haziran, üç Haziran bugün. E, ben de onu istiyorum o yüzden. Böyle.
Tamam, olur.
Evet, videoma konuk olduğun için teşekkür ederim.
Rica ederim. Bay bay. Görüşürüz.
Hemen.
A S M R yap. Bak. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ahmet Can'a e, hediye için Ahmet Can'dan istediğim defter satışa çıktı. Ama çok pahalı. yüz yirmi lira bir defter olmaz. Olmamalı. Yani evet tabii ki emek vardır. Alabilen alsın ama çok pahalı geldi bana. O yüzden onu ya değiştireceğim ya bekleyeceğim, bilmiyorum. Bir gün Ahmet Can'dan o hediyeyi aldığımda söz veriyorum, videosunu çekeceğim. Sadece buna öz-, öz- yönelik Ahmet Can'ın bana hediyesi. Hediye de değil ki, emeğimle kazandım.
Kanka şuradan geçsene. Kanka ikimizden biri ölürse almamıza gerek olmuyor değil mi?
Bir dakika, bir şey oldu. Durdu mu video? Evet durdu.